Yepyeni videodan herkese merhaba arkadaşlar, ben Aliimran, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Fortnite oynayacağız. Kanala abone... <laughs> Neyse ya, sikeceğim, söylemiyorum. Dilim dönmüyor artık. Son zamanlarda gerçekten bu sorunu ben artık çok yaşıyorum. Konuşamıyorum, böyle kekeliyorum. Ağzım böyle takılı kalıyor. Eskiden de vardı da yani şu an baya baya böyle artmış anasını satayım. Niye böyle anlamadım. Video çekeyim de sonra uyuyayım anasını satayım. İşe gideceğim daha dört saat var. Tıraş da olacağım anasını satayım ya. Hadi girelim. Gir bakalım. Hey, çıktık Silivri'den, sıra kaç yıl? Sene kaçtı ya? iki bin elliler. Karnım aç yine. Bir döner iyi gider. Usta kaç para? Bıktıkla vergiden. Ha siktir, dolar on bin lira. Dolar değil yazıyor on bin dinar. Peki Ali Koç hala kulüpte mi? Evet, adam resmen bir iktidar. Hadi başlayalım zenciler. Uçak sahibi amına koyayım. <laughs> Eskiden P U B G'de böyle yapıyorduk. <laughs> Durmadan böyle uçak sahibini seviyorduk amına koyayım. Şöyle şu evlere binelim baba. Ondan sonra şöyle taka taka tuka yapıştırırız. Amına koyayım, sikeyim senin gibi ineceğin yeri ya. Aa, pardon, yetişebiliyorum zaten. Lan amına kodumun oğlu. Buraya ben gelmiştim. Neyse şuradan bir silah alayım da içinden geçeyim ben. Lan burada adam var. Oha amına koyayım, buraya kaç kişi geldi lan? Reis. Neredesin be? Çıksana baba.
Amına korum sen geri zekalı. Yakın temasta neyin uzak mesafe silahı geri zekalı. Mal amına koyayım. Üstüne üstüne gelmişim, sıkıyorum sana. Geri zekalı gibi hala böyle yakın temastan sıkıyorsun anasını satayım. İşte mal insanlar var bu dünyada. Neyse şuraya bir birisi inmişti. Gideyim bakayım oraya. Şarkımızın ne- neresinde kaldık lan? He, Ali Koç. Ali Koç hala kulüpte mi? Evet, adam resmen bir iktidar. Devamı neydi lan bu şarkının? Oo süper. Gelin lan. Sizden korkan sizin gibi olsun orospu çocukları. Buraya gelin. İçinizden geçeceğim. Elimde pompalı var amına koyayım. <coughs> Amına. Oğlum şu. Oo, araba sesi bebeğim. Ha siktir, dolar on bin lira. Taka tuka tuka. Yapıştırırız bebeğim. Hadi yallah lobiye. Oo, birisi daha geldi. Yok lan. Lobidekilere selam söyle. Amına kodumun oğlu. Ben niye bu kadar küfür ediyorum anasını satayım ya. Üf. Küfürü acil bırakmak lazım var ya. Bir gün öyle baş, başımıza öyle bir bela açacak var ya, içimizden geçecekler amına. Evet, bu saatten sonra küfür etmiyorum. Cidden hiç etmeyeceğim amına. Hiç etmeyeceğim. Ee, video boyunca ooo buraya gel. İçinden geçeceğim bebeğim. Gel buraya, gel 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 gel.
Mal. Sen bir malsın. Dibinde adam var, mermi değiştiriyorsun. Silah değiştirsene. Ya da direkt yakın temas silahına geç. İçimden geç. Evet. E, en son ne diyorduk arkadaşlar? Küfür etmiyoruz. E, terbiyeli terbiyeli oyun, oyunumuzu oynayacağız. Pek emin değilim ama deneyeceğiz işte. Ee, evet arkadaşlar, ne güzel oyunumuzu oynuyoruz. Ee, efendi efendi. Hmm, terbiyeli terbiyeli. Ee, bu video her yaş için uygundur. Sıfır küfür, sıfır argo, sıfır hakaret. Hadi gidelim. Oho, oho, oğlum. Nitro'ya bak anasını satayım. Çatışma sesleri. En sonki videomda böyle bir arabayla çatışmaya girdiğimde ölmüştüm. Onunu satayım. Uzaklaş uzaklaş amına. Amına amına ya küfür etmeyecektik hani. Çok kötü yer, çok kötü yer, çok kötü yer, çok kötü yer. Dur önce bir can yenileyim diyeceğim de. Anasını satayım. Yeleğimiz yok. Evet, şuraya bakayım da. Belki bir şeyler bulurum. Böyle çatışmaya gidemem, canım yok. Ha, orada, orada kaç kişi vardı lan öyle? Yemin bak bir girdim anasını satayım. Adamlar sürüyle. Oğlum bu eve de nasıl girilir? Ha girmiş, giriyormuş lan. Oğlum korkanın çocuğu olmaz lan. Diyeceğim de canımız yok. Lan birisi bana sıkıyor. Aa, alan geliyormuş, alan geliyormuş. Koş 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 koş. Bak birisi şurada, bak birisi şurada. Gördüm mü, gördüm, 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 gördüm. Alana girmem lazım.
Yeleğin var mı? Canın var mı? Canın var mı? Canın var mı? En önemlisi canın var mı? Var var var. Hoppa. Neyse başka bir yerden buluruz diyeceğim. Bu, bu ne lan? Canım yok be. Neyse şu evlere bakayım. Orada bir şeyler bulurum belki. Yok. Burada yok. Sen nesin? Olmuyor. Hiç mi can yeleği bir şey yok? Neyse bir gideyim. Belki yolda birisini öldürürüm ya da birisi beni öldürür. Hop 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 hop. Yavaş kardeş. Yavaş yavaş yavaş. Yeleğin var mı? Heh. Tamam ya, işte bu. Araba sesi. Neyse bak, acil alana girmem lazım. Bu kadar iyi bir maç kaçmaz birader. Bak şurada sağlam bir çatışma var. Ama uğraşmayacağım. Alana girmem lazım. Oğlum şimdi arkamdan birisi sıkmasın. Ya bir alana gireyim de onlar zaten illa birisi birisini öldürecek. Alana geldikleri an Makoko. Hepsini.
Oğlum nasıl bir çatışma var lan orada? Neyse ben bir gideyim, yerimi de bulayım. Artık kim ne şeyimi yiyorsa. Şu eve bakayım, bir şeyler vardır ya orada. Neyse alan alan kapandı. Acil alana girmem lazım. O alandakiler yetişemez büyük ihtimalle buraya. Bu alanları paramparça eder çünkü son son alanlardan bir tanesi. Bakayım aynen. Tren Bey. Bu tren neci? Neyse atla atla. Atla, yaya olarak devam edeyim. Ya zaten birinciliği oynamıyorum. Video çekeyim zaten bırakacaktım. Kullan baba. Akşam oldu. Akşam oldu şimdi var ya. Oo birader gel buraya. Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Kaçarın yok, kaçarın yok, kaçarın yok, kaçarın yok. Kaçma sakın. Ya direkt arkasından pusarak mı alayım onu? Evet, son kaç kişi kaldı? Nerede gözüküyor lan? Son on yedi kişi var. Anasını satayım. Oha.
Neyse ben bir ya, ya ooo süper süper süper. Buraya gel. Tamam. Fazladan silahımız var zaten birader. Bu kadar silahı ben ne yapayım, götüme mi sokayım? Şimdi şurada bir yerde vurulsak canımız az kalsa hiçbir bok yapamayacağız. Neyse ben bir alana gireyim de. Yakınlarda da hiç çatışma yok anasını satayım, dur. Traktörü kullanabiliyor muyum? Yok. Küçükken televizyonda Fortnite görüyordum da. Bu nasıl bir oyun diyordum lan. O zamanlar oyuncak çıkarmışlardı bunların. Oğlum bu ne biçim bir P U B G diyordu. <laughs> Bu ne biçim bir P U B G? Hay amına koyayım. sekizinci sınıf mıydı? Ne zamandı? Hoppa. Şuradaki, şurada birisi mi sıkıyordu lan? Evet. Evet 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 birisi sıkıyor. Yandan dolaşacağız. Ölürsek de vatan sağ olsun bebek kardeş. Buradaki, burada bana sıkan kişiyi bulsam bak. Güzel olacak. Neredesin birader? Hadi seni öldürüp yan tarafa geçeceğim bak. Aa alan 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 alan. Alan geldi. Koş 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 koş. Bu kadar güzel oynamışım bak. Bu kadar güzel oynadım. Ölürsem harbi var ya. Alanı ölürsem. Bari bir çatışmada ölelim. Ananı sikim. Ya.
Hayır abi, hayır abi, hayır abi. Sırtım kaşındı anasını satayım. Alana geç, alana geç, alana geç, amına koyayım, alana geç. Oradakiler ne oldu lan acaba? Koş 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 koş, alan geldi. Yetişiriz, yetişiriz, yetişiriz. Hop. Amına koyayım, kolsuzluğum tuttu. Ananı sikeyim ya, ananı sikeyim ya. Of, ne sağlık olsun, en azından bir kill çekebilirdik oradan. Ee, arkadaşlar bu videomuz da bu kadar. Ee, umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Ben oynarken eğlendim, yalan söylemeyeyim. Ee, kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet.